Evet, telefon hatta bir izleyicimiz var. Alo. Gaziantep'ten. Alo.
İyi günler hocam.
Hayırlı günler. Buyurun.
Hocam size bir sorum olacaktı. Biz e, orucun ilk haftasında biz köye gittik, memlekete gittik.
Dinliyorum.
Benim kayınbabamın amca çocukları yolumuzu kestiler, ağaç ekmişlerdi. Kayınbabam da o ağaçları kesti. Biz bir hafta geçti eve geldik. Eşim onlar kızdı kendisine, baba keşke kesmeseydin. O ağaçlara günah falan dedi. Kesmeseydin dedi. Biraz kayınbabamın da damar yolları tıkalıydı. Sıkıntı kaptı. Stresliydi, bayağı stres kaptı, her yerden kaptı. Biz evin içinde oturuyorduk. Orucun on ikinci günü beşinci kattan düştü mü? Artık atladı. Biz de biri komşusunda diye söyledi. La ilahe illallah demiş. Basacağım yer kalmamış demiş. Kendi bırakmış. Artık başıma döndü. Atladı mı bilmiyoruz. Bunun hükmü nedir hocam?
Babanız mı?
Kayınbabam kendisi.
Kayınbabanız e, öldü mü?
Evet, rahmetli oldu. Orucun on beşinci günü.
Geldi, tartıştınız, sonra kendisi balkondan aşağı düştü.
Ya düştü mü artık nasıl oldu bilmiyoruz. Bayağı sıkıntı kaptı. Tarlaları işte o ağaçları kesti diye millet haksız etti. Bizim çocuklar haksız etti. Baba dedi dava değil çıkmasın. O daha çok psikolojik damar yolları da tıkalıydı hocam. Başındaki kılcal damarlar tıkalıydı.
Şimdi bu, bu buradan şunu anlıyoruz. Bir, bir insanın kıymeti ağaç kadar yok mu?
Ay.
Yani niye bir ağaç yüzünden babasıyla tartışıyorsun? Babanla tartışıyorsun. Kesmişse kesmiş artık. Olan olmuş zaten. Onu, onu nasıl telafi edecek onu düşünmek. Ya kesmeseydi niye olurdu? Bunu telafi edelim babacığım. Bir şekilde yapalım demek varken niye kestin, niye ettin?
Evet.
Burada sebepsiz iseniz, tartışmaysa günahkar olursunuz. O adam da bundan dolayı intihar ettiyse o da günahkar olur. Allah'ın verdiği canı başkası kendisi de olsa alamaz. İntihar edenin cenaze namazı kılınmaz. Sadece şuuru yerinde değildir diye kılıyoruz ve hayat boyu da, yani ahirette de nasıl intihar ettiyse hep o şekilde intihar edecek deniyor hadis-i şeriflerde. E bu ebedi ızdıra, e, cezaya, ebedi bir azaba insan kendini hazırlar mı elleriyle? Yanlış yapılmış, yanlış üstüne yanlış. Sizin tövbe edip e, Allah'tan af dilemeniz lazım. O kişi de artık ahirete kalmış hesabını Allah bilecek, biz bilemiyoruz.
Tahsilatlarını affetsin Allah.
Allah affetsin diyelim.
Evet, başka sorunuz var mıydı?
Allah affetsin hocam. Yok, başka sorun yok hocam. Kendisine tövbe estağfurullah çekiyoruz, ruhuna gönderiyoruz. Kabul olur mu?
İnşallah faydası olur yapılan duaların elbette.
Tamam hocam, sağ olun.
Peki. Ant- Gaziantep'imize çok selamlar olsun.
Allah rahmet etsin.
Hayırlı günler diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.